Tamamladık ve 160 kupa aldık arkadaşlar. Bu yan hesabım. Ana hesabımı da açmıştım o yüzden. İşte böyle toplamda 300 puan almışız. Yani full birinci olduk 3 sette de arkadaşlar. 156 tane kulüp ligi parası aldık. Tamam basalım. Bronz 3'ten direkt gümüş 3 ligine atladık arkadaşlar. Direkt bir lig atladık. Yani gümüş 2 falan olmadık. Direkt atladık. Böyle alıyor. Buradan da bir mesaj var. Bu neymiş? Tebrikler, kulüp ligi sezonunun sonunda birinci sıraya ulaştı ve 3 lig yükseldi. 3 lig birden yükseldik arkadaşlar. Bir lig bile değil. Şöyle şunları toplayalım. Ne map'i gelmiş? Şöyle mağara arası. Mağara arasında gitmez. Şöyle arkadaşlar başlamasına da biraz var. Şu arkadaşlar bence güzel değil. Ben şöyle 500'lük falan bekliyorum. O zaman alacağım. Belki skin alırım, bilmiyorum. Alırsam da Tavuk Rico'yu alacağım. Tavuk Rico çok hoşuma gitti. O en iyisi bence. Şimdi arkadaşlar ana hesabıma geçip hemen geliyorum. Şurada da kutum var. Yok, elmas varmış. Şunu da alalım. Hemen ana hesabıma geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geçtim ana hesabıma. Ana hesabımda durumum böyle arkadaşlar. Baya bir görev yaptım. Aa, şurada 8 bitin görevi varmış. O 8 bitin görevini de yapalım. Şöyle seçelim 8 biti. Şurada bir oynayalım, bir yer bakalım. Nasıl bir şeymiş. Arkadaşlar siz kulüp liginden nasıl ilerliyorsunuz? Kulübünüz iyi mi gidiyor? Veya eğer iyi değilse bizim kulüp şu anlık iyi gidiyor. Bizim kulübe gelebilirsiniz. Bu yanımızdakini alabilir miyim? Şöyle alırız büyük ihtimalle ya. Kaçsaydı daha iyiydi bence. Şunun da açılmaması çok gıcık ya. 3 günde açılıyor. 8 bit de kamyon gibi arkadaşlar. Çok yavaş gidiyor. Arkadaşlar YouTube'u bırakmayacağım. Söz vermiştim. Hala sözümde duruyorum. Her gün yeni video atıyorum. Geçen de 27.000 kupa videosu attım. O da baya güzel bir videoydu. İzlemediyseniz arkadaşlar bu videonun bir altında sanırım. Evet, öyle olması lazım. Frank var da o Frank bizim içimizden geçer. Şöyle yapsak belki alırız ya buradan. Ama çok zor ya. Onun ultisi dolar sağlamayız. Onun başka gelecek bir yolu var mı? Yok sanırım ya. Biraz cam fullleyelim. Oo adam. O aksi bir boşu olmasa ultisi de oldu ama adamın ya. GG mi? Şunu şuraya kuracağım.
Aga be, ultisinin menzili çok uzakmış. Alamadık ama olsun. Birinci olduk. Biraz da kupa kasalım olmazsa arkadaşlar. Bu video şöyle karışık bir video olacak. Yani her şeyden olacak. Kulüp ligi falan. Her bir şeyden olacak. Hangi karakterle oynasak ki burada? Burada bir Bibi gider mi ya? Bibi bir yer deneyelim ama onun da kupası biraz yüksek ya. Boş yerin. Bo oynayalım arkadaşlar. Aynen, Bo güzel gider sanırım burada. Hesabımda arkadaşlar bayağı ve emek verdim. Bayağı da bir gelişti hesap. Yeni başlayan birinin maksaması arkadaşlar çok sıkıntı. Çünkü 11 level yapması için aşırı çok uğraşması lazım. Hele ki para yatırmıyorsa yani imkansız bir şey. Maksaması. Şöyle geliyor. Şeyinin bu aksesuarı da çok iyi ya. Bizi alacak. Nerede o? Orada bekliyor. Biraz ulti kasalım. Şu yüke gideceğiz. Gerçi o ultili şey var orada. Arkadaşlar şuraya atacağım. Belki gelen olursa diye. 3 tanesi birden patlıyor. O şeyde yara bandı da mı var? Büyük ihtimalle orada bekliyor bizi. Aynen. Aldık, tamam, çok güzel. Şuradan bir şey gelecek. Bir tane daha girmişti sanırım. Böyle arkadaşlar Bo'nun dar dar yerlere koyması çok iyi. O öldü mü, ölmedi. Çünkü arkadaşlar kaçma ihtimalleri sıfır. Yani 30 spam yaptım be. Nerede o Bibi? Sıkıntı, öldük. Lan Bibi gelmeseydi belki alırdık. Bibi aldı mı onu? Alamadı büyük ihtimal. Bir izleyeceğim arkadaşlar. Bakalım kim alacak. Ya aman ya da boş verin. Şimdi 2 gün paylaşacaklar. Güzel, bu oyla artık kupamızı aldık. Burada başka hangi karakter oynanabilir arkadaşlar? Rico güzel oynanabilir sanırım ya. Ama şu ya herkes bu aksesuarını seçiyor ama bence bu daha güzel. Niye arkadaşlar? Çünkü mesela çok duvarların ortasında bir bul size doğru koştuğunda o aksesuarı kullandığını yok ediyorsunuz. Bir de böyle sektirdiğimi çok hasar verdiği için Rico. Sonra orada Colette var. Bakın. İşte aksesuar bu yüzden güzel arkadaşlar. Bizim de canımız bayağı azalmış. Bu yıldız gücü de çok güzel bence. Öbür hızlı koşmadan güzel. Şöyle bir yerde adama böyle vurduğunuz arkadaşlar Allah'ına kavuşur. Hiç beklemeden ölür.
Burada adam var mı ki ya? Bence var gibi ama. Hadi hayırlısı. Hem de Bull varmış. <laughs> Arkadaşlar aşırı korktum. Birden üstümüze gelince. Bununla da artı 2 kupa aldık. Bir el daha Rico ile oynayalım. Rico da güzel gidiyor burada. Sizin okulunuz falan nasıl gidiyor arkadaşlar? Sınavlarınız falan başladı mı? İkinci sınavlar başlayacak, az kaldı. Belki ikinci sınavlarda video çekemeyebilirim arkadaşlar. Ama ikinci sınavlardan sonra videolara devam edeceğim. O Mike ne yaptı lan öyle? Bizi de aldı. Abi adam sattı diyecektim. Bizi de aldı. Bazı güzel oynanır mı burada? Bir el daha başka karakterle oynayalım arkadaşlar. Sonra videomuzu noktalandıralım. Biz de mi Mike oynasak ya? Aynen ya, biz de Mike oynayalım. Biz de bir el Mike oynayalım. Sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Yarın da büyük ihtimalle PES videosu atacağım. Bir gün PES, bir gün Brawl atıyorum veya iki gün. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.